Mı alabilirim? Oh, sonunda yeni arabamı aldım. Nasıl bir arabaymış acaba? Çok merak ediyorum. Bir de dünyanın en hızlı arabası. İyi ki almışım. Fiyatı da e, fazla değildi. bir milyon T L sadece. Zaten zenginim. Kahramanlık da zor iş. Bir tane motor var. Kevin School. Dur bakayım. Ev alayım da bir tane de. Artık ev krediyle almayacağım. Oh. Taksi taksi ödemeye gerek yok. Hmm, hangi ev alsam? Direkt alabiliyorsun karttan. Hmm, bu evi ne yapılıyormuş? Tık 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 tık. Tamamdır, bunu koyalım. Açıl. Aa, arabamı vurdum ya. Ne yapacağım? Bir de böyle ismimi yazdım. Oh, evim çok güzel. <laughs> Ne yapsam ki ya? Zengin oldum az önce. Dün o toplantıya girip imzalamışım iyi ki. Yoksa böyle olamazdı. Araba da ne ya? Hemen içeriye girmeliyim. Silahım nerede? Cebimdeydi. Burada. Heh, bu ev olması lazım. Adam orada. Bu ev miydi? Tık tık tık. Aç kapıyı. Neredesin?
Aç. Tam kapıda. E, evet ne olmuştu? Evini arayacağım. Kuantum enerjisi burada. Ne kuantumu be? Neyse gel içeri. Aç kapıyı o zaman. Yüzünü açtım. Neden benim gibi konuşuyorsun? Ne yapayım? Seni öldürmem gerekti. Sen neden bahsediyorsun? Bundan. O ne? Senin gözün mü kör? Yo. Silahı yanlış yöne tutuyorsun ve o ne diyorsun da? Ne ateş ediyorsun, bana gelmedi. Ama sana geleceği kesin. Ah! Bu nasıl bir konuşmaydı ya? Adam beni vurmadı, camı vurdu. Çok değişik biriydi. Kuantum enerjisini oraya koyalım. En azından kuantumu arıyormuş. Öldü ama neyse. Ölsün. Aa. Hayır. Hayır. Bunu ben buraya geçeyim. Heh, böyle. Seni bu kasanın buraya koyalım. Kuantum enerjisi de burada. mister Brookhaven'ı öldürdüğümü bilmiyorlar. O çok kötü biriydi. Hemen ben kahraman olmam gerek. Güzel. Şimdi gidebilirim. mister Brookhaven çok kötü biriydi. Ama bu şehri yaptı. Burası mister Brookhaven'ın yeri. Buraları yapmış. Şu an kuantum şeyinin üstünden geçiyor. Kırmızı ışık yanıyor.
Hadi. Bitmedi be. Hey sen. Ne oluyor? Sonunda hemen kaçmalıyım. Yoksa beni öldürecekler. Bu, bu kim ya? Bu kuantum enerjisini saklamam gerekiyor. Yoksa Brookhaven yok olur. Ve mister Brookhaven'ı bulmak için yaptığımız bütün şeyler yok olur. Biz agency'yiz.
Ama bizi kötü sanıyorlar ki. Bizi sanmaz. Öncekiler hepsini biz öldürdük. Eski tesisleri. Hastanenin üstüne yapmak kötüydü. Onlar yapmış hepsini.